Sevcan'a geçelim şimdi. Sevcan, prenses gibi olmuşsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Merhabalar.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gel o zaman.
Tamam, geliyorum.
Kontrol sende.
Tamam.
Nasıl Geçti Habersiz adlı parçayı söylüyor. Sözler
Sözler Nihat Asar'a, Aşar mı Asar mı?
Aşar. Evet.
Aşar'a ait ve bestesi Teoman Alpay.
Alkışlar Sevcan için. Bravo Sevcan.
Çok teşekkür ederim herkese, sağ olun.
Tebrikler canım.
Yıldız Hanım, hemen sizle başlayalım mı?
Parlak parlak.
Ee, Sevcan'ın sesi duyduğumuz gibi çok güzel.
Evet.
Ee, kendisi de öyle. Bir şeyini eleştirmek istiyorum ben. İzninizle.
Estağfurullah.
Kaç yaşındasın?
yirmi bir.
yirmi bir.
Evet.
Ee, bu kadar dekolteye hiç ihtiyacın yok. Hiçbir şekilde. Biraz açık buldum yaşına göre. Haddim değil ama söylemek isterim.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Onun dışında çok güzel söyledin canım benim.
Teşekkür ederim Yıldız abla, sağ ol.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Johan?
Only one word, çok güzel.
Sadece bir kelime, çok güzel dedi.
Teşekkür ederim.
Thank you very much.
Sağ ol.
Armağan.
Ee, bu kafandaki taç geçen haftanın birinciliğin tacı mı?
<laughs>
E, Image Maker'ımız yarın Star T V'de e, güzellik yarışması varmış.
Sen de oraya mı katılacaksın?
Ona, hayır, ona istinaden, hayır, ona istinaden bir aksesuar.
Stüdyoları mı karıştırdın?
Bir de şarkı sözlerinde vardı galiba, değil mi?
Ha, evet.
Öyle bir şey vardı şarkıda, taçlar.
Evet. Image Maker'ımız yani takmamı istedi. Ben, evet.
Sen de taktın. Ee, zaman zaman şarkı söylerken sesinin tınısı Niran Ünsal'ın böyle bir taklidini yapıyormuş gibi geliyor. Sonra bir Yıldız Hanım'ın sesine kayıyor. Sonra kendi sesini buluyor.
Hmm.
Sonra bir daha bir Niran'ın hanımın sesine gidiyor. Bir Yıldız Hanım'ın...
E, dolaşacak dolaşacak bulacaksın.
Evet.
Her Hayır, gerçekten değil.
Böyle bilerek mi yapıyorsun?
Ben Yıldız Hanım'ı çok dinliyorum.
Ha, o zaman etkileniyorsun demek ki.
Ee, etkilendiğim için bir de herkes zaten birilerine benzetiyor. Bazıları Ebru Yaşar diyor, Niran Ünsal diyor. İşte herkes bir şeyler söylüyor.
Sen kime benzetiyorsun?
Yok, ben kime, kimseye benzetmiyorum. Kendi yorumumca okumaya çalışıyorum ama çok dinlediğim sanatçılara alıntılar oluyordur. Bilmiyorum yani. Daha çok dikkat ederim bundan sonra.
Kayıyor bazen. Peki.
Teşekkürler Armağan.
Teşekkür ederim.
Bülent Hanım?
Şimdi e, dikkat ederim dediniz. Tabii bu son derece mülayim ve e, size yakışan e, bir tarzdı. Fakat benim sözlerime dikkat etmemişsiniz. Çünkü bir kendini bilen bir hanım, nasıl ki iç çamaşırsız bir hanım dolaşmaz, bırakın sokağa çıkmayı, evde bile dolaşılmaz. Çorapsız da bir hanım olmaz demiştim.
Ben söylemiştim bunu.
Çorap giymemişsiniz.
E ben söyledim Image Maker'ımız ama açık bir ay- ayakkabı olduğu için giymemesini gerektiğini söylediler.
Bir de parmak arası olduğu için herhalde.
Evet, o yüzden yani.
Evet.
Ben yoksa giymek istedim.
Ama peki, doğru, haklı olabilirsiniz. Ee, efendim?
Su perisi gibi çok güzel diyor. Kim söyledi onu? Buradan bir yerlerden geldi.
Şimdi
Peki.
Teşekkür ederim abla, sağ ol.
Ben hepsi benim çocuklarım, e, sizlere katılıyorum. Tabii ki öyledir efendim, zat halinizin buyurduğu gibi. Yalnız e, buraya gelirken kısa bir çorap mı giymiştiniz?
Geçen hafta mı?
Soket çorap mı giymiştiniz bugün buraya gelirken şöyle bir...
Evet, evet.
Çünkü ayağınızda izleri duruyor halen daha.
Ay. <laughs>
Evet.
Ay, ne kadar dikkatli, gördün mü?
Sahneye çıkarken çocuğum, madem ki şekilciliği de konuşuyorlar, o zaman ben şekilciliğe katılırsa yandı ortalık.
Ne kadar dikkatli.
Ya tabii.
Yandı. Ben oraya hiç girmek istemiyorum. Hep sesinizi e, e, efendim e, düşünüyorum ve o şekilde ifadelerimi sunmak istiyorum. Şekilcilikle bir kere bu göğüslerinizi son derece düşük göstermiş. Halbuki siz daha kaç yaşındasınız? Onların uçları Allah'a doğru bakıyor yukarı.
<laughs>
E herhalde yani. Öyle olması lazım. Şimdi ben bunu çıkarsam benimkiler böyle. Ama diyeceksin sen kaç kere gittin yaptırdın. Doğru. Ama sizinkiler Allah'tan yapılı.
Ay teşekkür ederim.
Allah'tan yapılı, onun için onların yukarı doğru bakması lazım. Ama seninkiler aşağıya doğru bakıyor çocuğum. Çorapların, çoraplarını önceden çıkarman lazımdı yer yapmasın diye. Bunları hep dinle.
Tamam.
Bunlar bir e, şey değil yani sakın.
Bülent Hanım, siz buradan öyle görüyorsunuz ama onlar ışığın şeyleri düşüyor.
Ha canım benim. Yansıması mı? Hayır, burada çorabın şeysi var, izleri var.
Evet, bir iki... Yok yok,
Yer değiştir bakayım.
Göster bakalım bir ayağını, git göster bakayım ya.
iki adım öne gitse yok.
Hayır söyledi zaten, kendim soket çorap giydim dedi.
Yok yok, ışık düşüyor.
Öyle mi?
Ama ayağında ayakkabı vardı, konçlu ben de gördüm. De şimdi ışık düşüyor.
Ha, burada sanki kısa çorap giymişsiniz, onun da izi kalmış gibi. Bir de hanımefendinin buyurduğu gibi çok fazla dekolte, sizin ihtiyacınız yok. Hanımefendinin dediği gibi hakikaten peri gibisiniz. Hepiniz ayrı ayrı iftihar vesilemizsiniz.
Teşekkür ederim.
Şarkıyı yalnız fevkaladenin fevkinde oku.
Çok teşekkür ederim Bülent abla.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Teşekkürler Bülent Hanım.
Sevcan'ın aday numarası yüz beş ve oylarınızı otuz sıfır dörde gönderiyorsunuz. Almanya'dan da unutmuyorsunuz. seksen üç üç yüz otuz üç unutmayın. Bunun da altını çizerim. Bu akşam aramızdan birisi eleniyor. Eskisi gibi değil. Eskiden biliyorsunuz ertesi gün eleniyordu. Bu akşam maalesef bir aday elenecek.